Osman, Kara Osman. Atan rahmetli Ertuğrul Gazi kadar dik, onun kadar celallisin.
Uzatmayasın Karasi Bey.
Devletim der, divan kurar, biat toplarsın. Görürsün işte, yana yakıla aradığın vezir bile seni değil, bizi devlet bilir, bizi.
Belli. Belli Karasi Bey. Basmışız kuyruğuna. Karasi Bey, bırakasın bu oyunları. Bizler bu oyunlara gelmeyiz. Ama sen eğer bizim kudretimize emin olmasan, hele gelip karşımıza çıkmazsın.
Kudretlisin Osman Bey. Ama beylikte değil, erlikte. Safımızda her daim senin gibi cengaver yiğitlere ihtiyaç vardır. Gel, buyruğuma gir, cihanı titretelim seninle.
Buyruk ha. Buyruk ha. Sen böyle karşıma geçip ayağımın altında olduğun müddetçe titreyecek yalnızca yüreğin olacak. Karasi Bey.